Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Bir arkadaş soruyor. Diyor ki fidye ne kadardır? Yani bir tane oruç olamıyor. Ne kadar verecek? Oruç olmayan ne verecektir? Bu ayette geçtiği gibi fidye ayetinde miktarı nedir fidyenin? Yani bir tane oruç olamıyor. Yerine ne verecektir? Evet, bunu devamlı biz birçok zaman şey yaptık, cevapladık ama hatırlatalım. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dinimiz oradan aldığımız için döneceğiz sünnette bakacağız ne var ne yok. Allah subhanehu ve teala Resulullah'ın sünnetinde bir tane yaşlıysa, yaşlılığından dolayı oruç olamıyorsa, yen de hastadır, o hastalığı da müzmindir, yani kalıcı bir hastalıktır, şifası artık yoktur. Bunun için oruç olmak üzerinden mükelleflik kalkıyor. Neye çevriliyor bu? Fidyeye çevriliyor. Fidye nedir? Bir fakiri doydurmaktır. Evet. Bu da hangi ayette geçiyor? Bakara 83-84. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden. Kutibe aleykumus siyam. Kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Sizin üzerinize siyam, oruç ferz oldu. Sizden öncekiler üzerine ferz olunduğu gibi. Leallekum tettekun. Oruç olsan hakkıyla ne olur? Ehli takva olursun. Ehli takva olsan ne olursun? Cennetli olursun. Evet. Sonra ayet devam ediyor. 84. Eyyâmen ma'dudatin. Eyyâmen ma'dudatin yani sayılı günlerdir oruç ayı. Aydır, bir aydır. 29 yani 30 gündür. Sayılı günlerdir. Femen kâne minkum merîdan. Bir deneniz hastaysa. Av ala seferin. Yen de seferdeyse. Fe'iddetun min eyyâmin uhar. Başka bir günler var. Onu ne yapar? Mesela hasta iyi oldu. Yani misafir seferi bitti Ramazan'dan sonra o orucu tutar. Sonra diyor ki وَعَلَى الَّذ۪ينَ يَطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ. Eğer tutamıyorsalar da olar ki fidye verecekler. Ta'amu miskin. Bir miskin taamı. Bir miskin doyduracak. فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ وَاِنْ تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Diyor ki eğer tutan da hayırdır onun için. Tutmayan da Femen tatavva'a hayran fehuve hayrun lehu. Kim tatavvu etse, gönüllü olsa hayırdır onun için. Şimdi bu ayet alimler diyorlar ki bu ayetin sonu eskiden Ramazan ayı 3 seferde ferz olundu. Bir, oruç 3 seferde farz olundu. Nasıl içki 3 seferde yasaklandı? Bir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de Aşure günü, bazı günler oruç oluyordu. Sonra Medine'de Aşure günü ilk önce oruç oldu. Ondan sonra Ramazan ferz olundu. İkinci senesinde Medine'de, hicrette. Ferz olunduğunda ne oldu? Ferz oldu. İsteyen tutsun, istemeyen tutmasın. Sonra ikinci senede ne oldu? Pardon, ikinci senede muhakkak farz olundu. Bazı alimler de diyorlar ki İbn Abbas gibi diyorlar ki bu ayet nesh olunmadı. Bu ayetten kastettiği kimdir? Yaşlılardan yaşlı kadın, yaşlı erkek bunları kastediyor. Diyor ki وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ miskinin. Bu ayet diyor yaşlılar için inmiştir. Hasıl kelam, evet yaşlılar ve yaşlı artık oruç tutamıyor. Artık yaşı geçmiş, hastalığı var. Yine de sabit hastalığı var. Tutamıyor. Ne yaptı bu? Bunun yerine bir fakiri doyduracak. Her gün bir fakiri doyduracaktır. Bu da bütün dört mezhepte de bu da böyledir. Şimdi burada alimler diyorlar ki hastaya gelirken yaşlı bu zaten bir sorun yoktur. Yaşlı yaşı geçmiş, oruç olamıyor yaşından dolayı. Çok yaşı ilerlemiştir. Oruç olamıyor. Bunun budur şeyi. Ama hasta iki şekil hasta var. Bir tane geçici hasta, o geçici hasta femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin ukhar. O geçici hasta yani seferde o başka gün var. İyi olduktan sonra ne olur? Oruç olur. Eğer hastalık asnasında ölse o oruç onun üzerinden sukut etmiştir, düşmüştür. Bir kaza yoktur onun üzerine. Velisi de onun üzerine kaza yapamaz. Ama iyi oldu yapamadı, o zaman velisi kaza yapabilir üzerine. Çünkü o hasta hasta gitti, ma'zurdur. İkinci hastalık sabit hastalık. Yapamıyor. Şeker hastalığı var, kanser var vesaire. Olamıyor. İmkanı yoktur. Bu hastalığın yerine ne verecektir? Her gün bir fakiri doyduracak.
Delil de nedir? وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ miskin. Bu verilecektir. İkinci meseleye gelirken bu miskine ne verecektir? Yani bu taam, yemek, miskin doydurmak nasıl olacaktır? Bunun miktarı var mı? Ölçüsü var mı? Evet var. O da nedir? Bir fakiri doydurmak demişler nusfi sa'. Sünnette geçtiği gibi yarım sa'tır. Bugün de yarım sa' neye mukabelet ediyor? Takriben aşağı yukarı 1,5 kiloya. Nedir? O beldenin normal yemeğinden vereceksin. Mesela normal yemek, en çok kullanılan yemek bir beldede neyse, pilav ise pilav, burguluysa burgulu, makarnaysa makarna. Her gün bir fakire verip doydurursun onu. Bu da nedir? Bu da fakirden doydurmaktan ilgilidir. Ama çünkü Allah Subhanahu ve Teala la yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Bakara ayında aynen 280 sonunda 286. geçiyor. Ve ma ceale aleykum fi'd-dini min harac. Hac surasında Allah Teala aynen söylüyor. Dinde bir zor insanı zor duruma zorla mükelleflik yoktur. Ama ne var? Yapabildiğin kadar Allah Subhanahu ve Teala seni mükellef kılar. Burada mesela 1,5 kilo dedik, 1,5 kilo yemek verecektir. Ama bir kısım alimler ihtilaf ettiler. İlla ki pirinç vereceksin. Fıtra gibi. Bir kısım da dediler para verebileceksin. Zekat fıtrasında dedik cumhurun kavlu nedir? Dört mezhepte de paraya çevrilmez. Gerek ne verirsen? Gıda vereceksin. Çünkü Resulullah zamanında da para var idir. Resulullah parayı söylememiş, gıda söylemiş. Bu sabit zahiri üzerine kalacaktır. Fidyede diyor ki, aynen fidyede de alimler diyorlar ki yemek vereceksin. 1,5 yemek vereceksin. Pilav vereceksin, şey vereceksin, makarna vereceksin. Onun karşılığında mesela 1 kilo pirinç 3 liraya ise ben 1,5 kiloyu 4,5 lira her gün bir fakire veriyorum. Olur mu? Bazı alimler diyorlar olmaz, bazı alimler diyorlar olur. Ama sonuçta para vermek yeni bir içtihattır ama doydurmak daha iyidir. İmkan var ise, doydurabiliyorsa doydursun. Çünkü sahabeler böyle yapmışlar. Fakirleri doydurmuşlar. İbn Abbas, Enes yaşlılığında ne yapmış? Fakirleri getirmiş, yemek vermiş onlara. Kefarelerini onlara yemek vermişler. Enes yaşlandı, oruç olamadı, yemek verdi. Enes, Hazret Enes zamanında da para var idir. Niye para vermediler? Onun için yemek vereceksin. Ha ben fakir bulamadım desen, bu da bir imkan olmuyor.